İşte. İyi çok şükür sarı nakıştım, ayaklarının üzerine kalkmış. Çok şükür. Toparlamış. Böyle gidiyor bak. Bunlar da burada yağmuru güzel bir şekilde yesin. Böyle çıksın. Yok geldi. O da sevdi. Orada burada. Bak. Hediye gelen posta bak, görüyor musun? Maşallah. Çok güzel bir posta arkadaşlar. Şuna fiziğine bak. Düşünen adamı. <laughs> Harbiden düşünen adam, biliyor musunuz? Çok yakışıklı eşek. Gerçi benim yavrular da çok güzel maşallah. Postalarım güzel ya. Mavi falan ama mavi de güzel maviler yani. Fizikli. Şu kuştaki fiziğe baksana kardeşim. Şimdi Allah var, hakkını yememek lazım. Küçük eniştenin yavrusu gelmedi arkadaşlar. Kırmızı olan. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, o gelmedi ama bu eşek burada. Dün bir arkadaş, bir abimiz bu bangoyu istedi de ben sahiplendirmeyeceğim onu. Bölük güzel, bölükte güzel duruyor. O kalsın bizde. Gio, çitki, Gio, Gio. Gio kendine gelmiş sanki. Bak yağmur hoşuna gitti vallahi Gio. Ya zili yaptık. Zil şu an kendi kendine çalıyor. Kendi kendine çalıyor. Bak kuşlar güzel yağmurlu günde banyo yapıyorlar. Ama yağmur da öyle bir güzel çiseliyor ki arkadaşlar gerçekten. Öyle bir güzel çiseliyor ki. Dade zile ne kadar? Annem gidiyor ikide bir zile vuruyor. Oh, maşallah benim oğlum. Aslan parçam be. Çok güzel bir posta oldu. Çok yakışıklı oldu eşek sıpası. Ulan öbürü de gitmeseydi. Apo abinin kuşları Allah var. Kuşları çok güzel arkadaşlar. Yani ben ilerleyen zamanlarda damızlık olarak bir tane dişi ondan alabilirim. Ya da gerçi erkeğim var. Erkeğim var. O erkeği güzel bir tane dişiye vurup kesinlikle çoğaltılır. Çok güzel bir erkek. Göz ardı edilmemesi lazım. Oğlum niye kavga ediyorsunuz? Niye? Niye? Eşek herifler. Alaca da maşallah yavru alaca çok güzel oldu arkadaşlar. Allah nazardan saklasın. Tüye giriyor yavaş yavaş. Bir toparlansın. Öyle bir güzel olacak ki. Bak sarı nakışlı ayaklarının üzerine çıkmaya başladı. Çarşılı erkek kendini toparladı. Kendi kendine çalışıyor.
Belki şey takılmıştır ya. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bak. Stokta son 4 çuvalımız. Bir çuval orada, bir çuval orada, 6 çuval. Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Canavar gibi yapacağım sizi, canavar. Sizi canavar yapacağım, canavar Allah'ın izniyle. Baskalar güzel. Bak, alalar toparlanmaya başladı. Son yavrular da tüy girdi. Maşallah size. Maşallah size. Yemin ederim herkes kümesinde bu tarz kuşlar olsun ister. Ben şayet çok beğeniyorum onları. Güzel bir üretim yapmışız arkadaşlar. Yani bu kuşu al, sök. Al sök abi. Evet. Al sök abi. Gereken performansı sergilemezse o zaman o kuşlar hakkını verir. Güzel kuşlar. Bir tane abimiz mavinin yavruları için ufak bir yorum yapmış. Demiş ki Sezgin mavinin yavrularını bir çiftini uçur, biz de görelim. Biz de görelim kuşlar nasıl. Ne olduklarını bilelim. Aslında mantıklı bir şey söylemiş. Ama bu yavruları verdik arkadaşlar. O öbür yavru maviyi uçurabiliriz. Onu aslında bölüğün içine alıp bölükle beraber bir havalandırıp etrafı keşfettirip sonra tekten sökmeye söküm yapabiliriz. Yani o yavru kesinlikle bu. Şu yavru kesinlikle göz ardı edilmemesi lazım bir yavru. Öbür yavru da güzel. Aslında dişi de uçurulur. Bunların her ikisi de uçurulur arkadaşlar. Uçurulmaz değil yani. Kuşlar hafif kuşlar. Bak şu yavru geç kalınmış değil. Bu yavru kesinlikle şu an değerlendirilebilir. Yani böyle katarsak 3-4 çatıya çıkıp gelişi 5.sinde artık tekten uçurmaya başlayabiliriz onu. Şu içerideki yavruyla beraber. O yavruyu da yanına verdik mi beraber hava yüzü görmeye başlarlar. Bak şuradaki dumanlıyla kulanın yavrusu. Bak bu yavru da kesinlikle göz ardı edilmemesi lazım arkadaşlar. Çok güzel bir yavru. Bu yavruyu vermedik mesela. Ben bu yavruyu görmek istiyorum. Şimdi bunun mavinin yavrularının babasını biliyoruz. Ama bunların ne babasını biliyoruz? Ya biliyoruz, bir ağızdan biliyoruz. Biz kendimiz uçurmadık, görmedik. Şimdi başkasının söylemiyle ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemeyiz arkadaşlar. O kuşu uçurursun, görürsün. Kendin görürsün, kendin yaparsın bir şeyler. O zaman dersin ki bunun altı güzel çalışıyor bunların. Şimdi biz dişisini uçurduk ama kuşun sökülmesine izin veremedik. Maalesef veremedik. Çok güzel, süratli bir dişi. Anneyi bilirim. Anne güzel. Yakalamadı. Süratli bir dişi. Kesinlikle performans sergileyebilecek bir kuş.
Ama babayı şimdi sadece aldığımız elden söylemleri size söyleyebiliyorum. Ben kendim bir şey yapamamışım onun için. Yani şimdi kuş bizim ama kuşu da kalkıp ayağa çıkarmanın bir <laughs> anlamı yok arkadaşlar. Neyse onu söyleyeceksin, gerek yok. Fazlasına da gerek yok. Uçurulur yavru, bakılır. Eğer gerçekten burada oynayabilecek bir kuş da zaten ona diyecek bir şey yok. Bu kuş hakkını veriyor deriz. Ona göre anne babayı üretimle devam ederiz. Yoksa öbür türlüsü şu an bilmediğimiz kuşu ben anneyle yola çıktım. Açık ve net konuşayım şimdi. Yalan yok arkadaşlar. Annenin sürati çok hoşuma gitti. Babanın da eski bir soy kuş olduğundan dolayı ben onların çiftleşmesini yaptım. Aslında mesela anneyi şu sabuni erkeğe vursan bu sabuniyi tanırım mesela. Bu kuşu tanırım. Eşek sıpası çok açıklı oluyor. Bu kuşu tanırım. Bu kuşa vursam yani ben altından kötü bir yavru çıkacağını düşünmüyorum. Kötü bir yavru çıkacağını düşünmüyorum. Çakmaklı, güzel ama uçurmadık abi. Şimdi fiziken güzel, görselen güzel. Ama havada <laughs> diyor ya, kuş havada, kuş havada, balık tavada hesabı. Yani havada görmedikten sonra biz o kuşa ne kadar iyi diyebiliriz ki kardeşim? Yani desek de hem kendimizi hem de karşı taraftakileri kandırmış oluruz. Bu yüzden bir şeyin iyi olduğunu söyleyebilmek için ben mavinin yavrularını verdim. Bak Allah sizi inandırsın. Bak Allah sizi inandırsın. Bizim takipçimizdi zaten. Mavinin yavrularını her iki çiftini de alan, beyazları da alan, yavru mavileri de alan. Ben ona ne dedim? Baba ortada. Baba güzel. Baba için bir şey diyemem. Ben dedi babayı izledim. Baba güzel. Ama dedim kardeşim ben şimdi yavruları uçurmamışım. Yavruları uçurmamışım. Şimdi uçurmadığım için yani yavrular için bir konuşma yapamam sana yani. Çünkü bilmiyorum. Yani şimdi uçurmamışım. Uçurmadığım bir kuşu kalkıp yok 10 numaradır. İşte şu kadar sefer yapar. İşte bilmem taban taklası vardır. İşte şöyledir böyledir desem yalan olur. Görmemişim ki abi. Ben bu konuşmaları yaparak yalancı duruma düşmüş oluyorum. Ya da yani bir şeyi söylerken bence ilk insan kendini kandırır, ondan sonra karşısındakini. Yani o yüzden doğru olmak her zaman daha iyi ve daha makuldür. Evet, doğru konuşan, doğru yolda yürüyen bence kaybetmez. Aha cicikler çıkmış. Kocaman <laughs> oldular lan. Oğlum siz kocaman oldunuz.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu yavrular güzel olacak inşallah. Görsellik olarak çok iyiler. Kesinlikle bölükte değerlendirilmesi gereken yavrular. Burada da anne baba çok iyi bakmış. İkisi de keşpirdir. Bir kara keşpir. Kuyrukları beyazlayabilir bak bu yavrunun. Çünkü kuyruğunda beyaz var. Beyazlama ihtimali yüksek. İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Bak anne bu. Bak babaları da burada. Babaları da bu. Babalarını çok beğeniyorum. Anneleri de kesinlikle göz ardı edilmemesi lazım. Ama baba çok güzel. Baba çok güzel. Bak mesela babanın kuyruğunda normalde iki telek siyah vardı. Bak ben ikisini de çekmiştim. Bak bir tane yine atmış, öbürünü yok etmiş bak. Bir çekim daha yaparsam büyük ihtimalle babanın kuyruğunu komple beyazlatma ihtimalimiz var yani. Evet, havada açıldı. Kuşlar banyo yaptı. Hava açıldı, güzel oldu. Şu küçük eniştenin yavrusu da gelse çok güzel olurdu. Yani bu gece gerçekten çok sağlam bir yağmur yağdı. Çok sağlam bir yağmur yağdı. Ve eğer ki kendini korunabilecek bir yere almadıysa bayağı bir zarar görmüştür. Çok yağmur yağdı. Gerçekten çok yağmur yağdı. Ben çalışmış olduğum yerde, ben şeyde çalışıyordum. Bu 20 Vatan Caddesi, İstanbul Vatan Caddesi, Emniyetin orası, Fatih. Orada çalışıyordum. Şimşek yolu delmiş delmiş. Kocaman bir çukur açmış oldu. Kocaman bir çukur. Evet. Kocaman bir çukur açmış. Hatta iki tane araç içine girmiş. Bir taksi, bir normal ticari. Onları çıkarmışlar. Bir can kaybı falan yok ama. Bu arada onlara da acil şifa. Geçmiş olsun diyoruz. Biz de orada çim Yaptım yani buraya, biliyorsunuz. Buraya bir çim yapmıştım. Oraya yapıyorduk. Biz buraya yaptığımız çim var ya, yazık oldu ya. Gerçekten yazık oldu. Ya sana yemin ederim çok güzel bir görsellik veriyordu buraya. Çok güzel bir görsellik veriyordu. Ama işte niyet, ben tutmamasının sebebini anlayamadım. Ya toprak atmam lazımdı altına ha işte. Toprak atmadığım için orada yanlış yaptım. Altına toprak atmadım abi. Bir de iyi kazımadım. Küreğim yoktu. İyi kazımadım. Güzel bir kürek olsaydı, 10 numara bir kazım yapsaydım. O çimler var ya, mis gibi olacaktı. Bakayım aslında yarın araba olsaydı bir Çim getirebilirdim buraya biliyor musun? Vallahi 2 metrelikler zaten. Şöyle 1, 2, 1, 2, 4, 5 tane palet yeterdi bana. 5 tane. Yağmur da yağıyordu. Bu sefer bir toprak atardık altına buranın. Bakalım bir yarın ya. Vallahi. Dostlar şimdi biz küçük eniştenin altına içerideki o şekeri postayla şarabi postanın yumurtalarını attık. Küçük enişte bizim kurtarıcımız. Gerçekten bizim kurtarıcımız. Aslında yavruları güzel, devam ettirilebilir. Ama küçük enişte bir o yumurtaları da çıkarsın istedim ya. Şu İspanyol. Ulan inşallah erkeksin oğlum ya. İnşallah erkeksin ya. Dişim de güzel ama erkeğim daha güzel. Belki bir güllü çıkartırdık ya İspanyollardan. Vallahi. İspanyollarda bir güllü çıkarsak var ya. Limonilere baksana Allah aşkına ne kadar güzel ya. Maşallah ya. Bak diğer yavru da burada. Limoniler niye bize öyle yapıyor anlamadım. Gerçekten niye bize öyle yapıyor anlamadım. Aferin lan. Bak dışkılarınız da güzel ha. Bunlar toparlandı. Güzelleşti. Ya ben size bir şey söyleyeyim ya, bu kuşların her ikisi de erkek ya da her ikisi de dişi diyeceğim ama bir yerde duraklatıyorum kendimi. Niye diyeceksiniz? Bak. Dur. Tamam erkek. Erkek kendini belli etti. Ulan var ya videonun içinde ha. Vallahi videonun içinde oldu. İstesek rastlayamazdık. Ama istediğim sesi alamadım. Erkek dediğimizde. Dişi de etrafında dönebilir abi. Yalnız ikisi dişi olsa çok büyük kavga olur. İkisi erkek de olsa çok büyük kavga olur. Yani öyle çok büyük kavgalarını görmedim. Bilmiyorum abi. İnşallah yanılırız. Dişili erkekli çıkarlar. Ama o kur yapan şimdi beni biraz daha şey yaptı. Çünkü onun biraz daha boynu kalın diye. Ben oradan da yola çıktım. Bu eşek sıpaların ikinci yavruları çıktı mı? Çıktı. Şu yavruyu buradan çıkarmamız lazım. Bu yavruyu buradan çıkaralım. Evet. Sen gel oğlum. Bak cicikler çıkmış. Bu yavruyu biz buradan çıkaralım. Bu yavru içeriye geçsin. Bu yavruyu biz buraya alalım.
Bu yavruyu biz buraya alalım. Bu yavru burada toparlar. Burası sıcaktırdı. Bir şey yok ama burada toparlar. Bak burada tipler görüyor musun? Bak tip yavrular ne kadar büyüdü maşallah. Kocaman oldular. Dişi çakçılım da burada. O da çok yumurtladığından dolayı onu da çekmiştim. Zaten burası geneli tip. 3, 6 tane tip var. Küçük eniştenin bir yavrusu var. 2 de çakçılı. 8, 9 tane öyle mi? Evet, 9 tane. Yerleri de baya büyük. Burası 1.70'e aynen 1.70 50. 1.70'e 50. Gayet de rahatlar içinde. Zaten tipleri yollayacağım. Ama şu bir çift bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Şu yavruyla bu son çıkan yavrular. Onları belki elimde tutarım. Onları belki kimseye veremem de öbür üçünü vereceğim. Tip isteyenler benimle iletişime geçebilir. Bak şu iki yavrunun bak sırt kısımlarına baksanıza. Bembeyaz bak, görüyor musunuz? Leke göremezsiniz ha. Bilmiyorum, kafamda da şöyle bir şey var. Diyorum ki bu yavruları vermeyeyim. Bu yavrular çok temiz çünkü. Sırtları mesela bunların da siyahlık var ama kafa karalıkları daha güzel. Onların da sırtları temiz. O yavruların sırtları çok temiz. Kesimleri güzel, sırtları çok temiz. Ama onları da göz ardı etmemek lazım. Vermiyorum. Bu iki çift hoşuma gidiyor. Tip üretilir yani. Üretilmez değil. Vallahi kuşlar keyif yaptı yemin ederim. Şu eşek sıpası mavi posta var ya. 24 saat yem istiyor. Onları zaten buradan çıkarmam lazım. Bu ağızdan sonra yeter onların. Bölükte uçurabilseydim bunları bir dönemde bölükte uçururdum güzel. Aslında işte yem komple düştü abi. Hepsini döktüm. Neyse kuşlar temizler. Buğday da veriyorum arkadaşlar ben damızlıkları. Seviyorlar yani, yiyorlar. Evet. Anlıktır ha İstanbul böyle. Bir sıcak, bir soğuk, bir yağmur, bir serin. Böyle kalkmış mı acaba? Bunları da birazdan göndereceğim bu kalanları. Öbürlerini içeri sokacağım. Onlar biraz içeride yıkandı. Güzel kurulansın arasında. Ben bu uçanları göndereyim, onlar gitsin. Uçan postalar gitsin abi. Hadi oğlum çık. Çık, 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 çık. Hadi uçanlar gitsin. Hadi. Uçanlar hadi. Çık. Hadi. Hadi oğlum hadi. Yürü. Islandılar. Alsın. Kaldıramıyorlar kendini, ıslandılar.
Kuşlar ıslandı. Bir de son feklerindeler. Şeye vurdu kendini. Hadi oğlum. Hadi sabun. Hadi beşum. Yürü. Bunlar benim geçen seneki postalarım içiydi. Hadi Bango. Yürü. Bango'yu verir miyim ya? Kafayı mı yemiş? Hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Yürü. Çık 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 çık. Postalar çıksın hadi. Sen de şekerin. Siz geliniz gelin. Gelin öbürleri. Öbürleri gelsin. Çık. Hadi. Hadi oğlum. Şunu da çıkarayım da. Hadi. Hadi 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 fil hadi. Yürü. Yürü. Şekeri sen gel buraya. Bunlar inşallah küçük eniştenin oğlu gelir ya. Gel buraya. Şekeri sen. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hadi sen git. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.